Gideceksin, bizzat vatandaşlarımızdan helallik isteyeceksin. Öyle korunaklı çadır tiyatrosu mizansenleriyle olmaz.
45 sene kollarım yırtık. Yırtık kollarım. Ne olur bizi kurtarın.
Beraber kurtaracağız.
Kurtaracağız.
Az kaldı, beraber kurtaracağız.
Gerçekten ne olursunuz.
Onun için buradayım.
Biz ölüyoruz. Açız, aç.
Halk olarak, mahallemiz olarak halen bir yardım, bir şey gelmemiş, kimse bilmiyor onu.
Ben seferberlik ilan ettim bizim partilere. Epeyce bir şey gönderildi. Buraya getirsinler.
Ben de biraz önce Kadir Bey'le görüştüm. Beraber çalışma yapacağız. Ben de burada sizin elemanınızım bundan itibaren.
Bir kalem 20 lira, bir defter 30 liradan başlıyor. Düşünüyorum, kara kara düşünüyorum, evde ağlıyorum. Diyorum ki ben kantinde ne yiyeceğim? Kantinde ben aç mı kalacağım diyorum. Bizim için, bizim niye düşünmüyor bu devlet?
Yeter, bıktık ya. Yemin ederim ben bıktım. 22 yıllık esnafım, bıktım ya. Ekonomi berbat.
Yabancı çocuklara veriyorlar 1200 lira. Bizim bu KYK başımıza bela oluyor başkanım. Ben üniversite mezunuyum, iş arıyorum. Her türlü şartta da çalışmaya hazırım. Çiftçi çocuğu diyorsunuz, bakın ben de çiftçi çocuğuyum. Ellerim nasıl?
Üstüne basa basa çiftçi çocuğuyum dedi. Ama gerçek kısa sürede ortaya çıktı. Babasının çiftçi değil, İYİ Parti Zile İlçe Başkan Yardımcısı Orhan Senemoğlu olduğu ortaya çıktı.
Para yapmıyor ya, para yapmıyor. Sen kurtaracaksın bunu. Sen, ben sen telefonla da konuştum. Şehirde başkanlığında hayırlı olsun dedim. Çek arkadaş, çek kameraya, çek, çek. Millet görsün ya, görsün ya. Çiftçi rezil, rezil. Böyle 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 dediler, böyle böyle. Ha, yok bülbül bunu, zarar geliyor. Ya biz de işte bu kalyana geldik. Döktük, dökmez olaydım ya. Yapmaz olaydım, pişmanım, yapmaz olaydım.
Şimdi benim babam 60 ihtilaline kadar paşacıydı. 60 ihtilalinden sonra Türkeşçi oldu. O günkü adıyla Türkeşçi. Aslında babamdan abime, abimden bana geçen bir durum. Cumhuriyet Halk Partisi benim babamın partisi ha. Rahmetli babamın rahmetli İnönü'yle fotoğrafı var. Sonra paylaşırız. <laughs>